Merhaba arkadaşlar. Muhabbetkuşu Üretim ve Bakımı kanalına tekrardan hoş geldiniz. Uzun bir süredir sizlerle video paylaşamıyorum arkadaşlar. Bunun sebebi gördüğünüz gibi yuvalıklar, kafesler ve ekstra kuşlar getirdim. Hepsini şu an sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu süreçte gerçekten yoruldum arkadaşlar. Yani hem çalışıyorum, hem evin işidir, hem de kuşlara güzel bir ortam hazırlamak için bu şekilde araştırdım. Araştırmak çok önemli arkadaşlar. Hem fiyat hem kalite konusunda gerçekten <clears throat> pardon. Araştırdım ve gerçekten uyguna buldum. Ki gördüğünüz gibi ürünler sıfır. Sadece üretimi bırakan kişilerden aldım bunları. Böyle isterseniz yakınlaşıp bakalım bir de. Bunlar 60'a 30 veya 60'a 45'lik kafesler. 60 30 pardon. 60 35, böyle 60, böyle 30 veya 35, böyle de 45 uzunluğu. İkisi de aynı. Birinin teli kalın bu siyahın. Bunun biraz daha ince ona göre. Onun dışında arkadaşlar kafeste ızgara sistem var. Altında ızgara var. Kuşlar gazete pisliğini yemesinler, toza maruz kalmasınlar diye dışkılarını yiyebiliyorlar. Bu yüzden buna da dikkat ettim. Dörtlü önceki beni izleyen arkadaşlarımız varsa dörtlü kafeslerimizde ızgara sistemi yoktu. Ben yapıyordum ama dışkılarını yiyebiliyorlardı. Ben de bunu dikkate alarak bunu aldım. Araya bölme aldım arkadaşlar. Bazen salma olarak kullanabiliriz veya kuşlar dinlendirdiğimizde bizim işimize yarayabilir diye. Bölmeli. Bölmeleri de bende mevcut. Daha sonrasında bu şekilde dörtlü kafeslerinde olan çok beğendiğim yuvalıklar ve gerçekten çok geniş ve çok kaliteli bir malzemeden yapılmış. İçinde de arkadaşlar folluğu var. Bu şekilde gösterelim sizlere. Ben içine kedi kumunu koydum. Kokulu kedi kumu. Lavantalı galiba. Yaz dönemlerinde talaş kullanmayı tavsiye etmiyorum. Buradan da dipnotları her zamanki gibi veriyoruz. Burada da aynı şekilde arkadaşlar. Ve bu kafeslere ikişer tane yuvalık taktım. Bunun sebebi de gözlem yapamıyorum arkadaşlar. Kuşlarımız hangi yuvalığa, ne tarafa tercih edeceğini bilmediğim için taktım. İlerleyen safhalarda kuş birini beğenirse çıkarabilirim. Akıllı yemlik takabilirim. Var. Elimde iki tane var. Bir burada, bir de bende var. Takacağım. Tek eksiğimiz şu an akıllı yemlikler. Hatta birkaç tane de böyle tekstil aynı renk olması şartıyla böyle normal yemlik alacağım. Kuşlar rahat bir ortamda şu an gördüğünüz gibi uçabiliyorlar, hareket edebiliyorlar. Ne bileyim arkadaşlar, kendini huzurlu hissediyorlar.
Ve burada daha önceki gördüğünüz gibi kuşlarımız. Bunların arkadaşlar isimlerini biliyorsunuz. Bunda bilezik de var. İsimlerini de böyle önüne yapıştıracağım. Çok güzel bir ortam hazırlayacağım inşallah. Bu oğlumuzun ismi Cesur. Gerçekten boyutu değil, kalbi büyük hayvanın. Gerçekten cesur. Yani üstteki jumbo diye aldım ama çok iri bir jumbo değil bu takım. Ona atar yapıyor. Başka kuşlara atar yapıyor. Dişisini çok seviyor maşallah. Yani dişi kuşu bile yaklaştırmıyor diyebilirim. Bunun ismi de Melek. Ama kuşumuz tüye girdi. Yani şu an bir kırgınlığı var gibi ama hala tüyde. Ben bakıyorum arada. Hiçbir sıkıntısı yok. Arada dışkısı bozulabiliyor. Ama onun dışında onu da veterinere götüreceğim. Zamanım yok ama sığdıracağım. Onu bir veterinere götüreceğim. Ne eksiği var, ne sıkıntısı var bunu anlayacağız. Umarım bir sıkıntı oluşturmaz. Ve mama yiyorlardı. Çok güzel bir mama yaptım. Cede'nin maması var. Cede'nin maması, kuru maması. Yumurta, pancar, kırmızı pancar, yumurta ve kabaktan oluşuyor arkadaşlar. Bu karışımın benden çekindikleri için şu an yemiyorlar. Normalde afiyetle yiyorlar hayvanlar. Siz de kuşlarınızın rahat etmesini istiyorsanız ve tek kuşunuz varsa veya 10 takım, 15 takım, kuşlar rahat bulduğu ortamda rahat rahat hareket eder arkadaşlar. Ve bu rahat ortamda güzel bir şekilde yavru bakarlar. Rahat olduğu zaman kaliteli olur yavrular. Yavru ölümleri azalır. Yani hayvana, bütün canlılar da bu şekilde. Siz nasıl bakarsanız o da size mükafatını o şekilde verir. Yaşam kalitesini arttırdığınızda ömrü uzar arkadaşlar. Bunları söylemek istiyorum ve gördüğünüz gibi mamaya daldılar. Yaz döneminde de arkadaşlar haftada ben bir kere veriyorum yavrusuz takımlara. Onun dışında burayı gösterdikten sonra çok güzel haberlerimi sizlerle paylaşacağım. Burada çok ama çok güzel. Yani takım Rainbow ama bu tam Rainbow değil gibi değil. Yani bir Painted'ı andırıyor ama sadece kanat desenleri Rainbow değil. Diğerleri bütün özellikleri, suratının sarı olması, kanat uçlarının, kuyruk uçlarının kahverengi olması Painted'ın özellikleri. Bunu da videomda var galiba. Bunu da çekmiştim sizler için. Biraz yabani, 2,5 aylık veya 3 aylık bir yavru, erkek bir yavru. Bakalım kendimi bırakabilirim veya bırakmayabilirim. Onu da tam emin değilim ama şu an için hoşuma çok gidiyor rengi. Bunu da güzel bir ortam sağladım. Büyük bir kafeste tek başına. Arkadaşlar bu papağan kafesi diye geçiyor. Şöyle ben bir normal bir kafesle size kıyaslayalım. Gördüğünüz gibi. Yani gerçekten oldukça büyük bir kafes. Normal orta boy bir kafesin yani 2 katı veya 3 katı bir büyüklüğünde rahat bir ortam sağladım.
Onun dışında buradaki dişimizi söylemeyi unuttum. Tekrardan geldik bu bölgeye. Bu dişi kuşumuz adı Chico. 2 yaşına yakın, ele alışkın bir kuş. Kızgın. Buraya geldiğinde yumurtluyordu. Hatta bende çiftleşme videosu var. Bilmiyorum, bakarım onu da ekleyebilirim ama telefonu sıfırladım. Olmazsa eklemem. Burada bununla ben takım yaptım. Bu erkeği tek aldım. Bunu da tek aldım. Buradaki takımı ben oluşturdum. Dişimiz yumurtladı geldiğinde. Orada da yumurtlamıştı ama yabancılık çektiği için kesti yumurtlamayı. Bakalım, umarım güzel güzel yavrular almayı düşünüyorum bu parçalı takımdan. Buradaki dişimiz de zaten tüyden çıkınca erkeğimiz onu direkt yuvaya sokacak. Bundan hiçbir şüphem yok. Buradaki yavrumuz takılıyor. Daha yavru çünkü. Son olarak da buradaki takımımız, daha önceki videolarda sizlere söylemiştim. Güzel haberim var diye, nasip bugüneymiş arkadaşlar. Buradaki dişimiz, yani yuvalığını değiştiremedim. Küçük yuvalık. Bir şu gördüğünüz böyle göstereyim isterseniz. Bu yuvalıklardan bir tane daha aldım. Bunlar için. Bunlar arkadaşlar yavrusu olacak mı bilmiyorum. 4 yumurta var. 4'ünden biri dolu. İlk çiftleşmesi hayvanların. Yani benim için gayet iyi. O yumurtaları yapması bile mükemmel bir sonuç. Bakalım hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Bir yumurta da şu an yatıyor. Diğer 4 yumurtaları aldım ben. Pardon, diğer 3 yumurtayı aldım. 4 tane yumurtladı. Boşları aldım. Altında bir tane dolu yumurta var. Umarım içinde ölmezse, rahat bir şekilde çıkarsa hayvanımız hiçbir sıkıntı yaşamayacak diye düşünüyorum. Eğer anne ve baba beslerse bir tane yavrumuz olacak. Bu yeni kuşlarımızdan diyelim. Diğer kuşlarımızdan çok yavru aldık ama buradaki kuşlarımızdan bir yavru bile almış olsak bizim için mutluluk. Yaz dönemindeler biliyorum arkadaşlar. Ben hayvanları çiftleşsinler, yumurtlasınlar diye bir çaba içerisinde değilim. Onlara güzel bir şekilde hobimi yapıyorum. Burada şu an 7 takımım var. Bundan başka kuş almayacağım. Kesinlikle almayacağım. Yani büyük konuşmuyorum ama <laughs> büyük bir oranla almayacağım. Çünkü biliyorsunuz şikayet olmuştu. Bu ortam bana yetiyor şu an için. Odanın diğer kapısını açmamaya dikkat ediyorum. Pencereden ve balkonun kapısından hava da alabiliyorlar. Bunlar yavrusunu umarım yapıp büyüttükten sonra buradaki yavrumuzu tekli bu kafese alırım. Buradaki takımı buraya alıp bir yuvalık da buraya eklerim arkadaşlar. Daha sonrasında sistemimizi oturtmuş oluruz. Hayvanlarımız güzel güzel bir ortam içerisinde hayatlarına devam eder inşallah. Bunların isimleri hala yok arkadaşlar. Bu takım içindeki bir dişisi var. Daha önceki videolarımda bakabilirsiniz. Buradaki Oğlumuzun da ismi yok. Buna da isim ekleyebilirsiniz. Buradaki çiftimizin ismi var. Çok kısa süre içerisinde yapıştıracağım yuvalıklarının isimlerini. O şekilde hitap etmek istiyorum. Dişimizin de ismi var arkadaşlar. Aldığım kardeşim Çiko diye koymuş ismini. Ele alışkın. Şu an yabanileşti ama el uzattığım zaman ele geliyor. Az da olsa. Oğlumuzun ismi yok. Buna da güzel bir isim bulabilirsek mutlu olurum. Tekrardan arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak destekte bulunabilirsiniz. Bundan sonra video sıklığını sizlere eskisi kadar olmasa da sıklıkla atmaya özen göstereceğim. Ve ortamı değiştirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuşlarımız bu ortamda. Yani daha öncesinde bu pencerenin kenarındaydı ama hoş görünmüyordu. Sıkıntı oluyordu. Temizliği falan. Burada daha hoş bir şekilde duruyorlar. İnşallah hiçbir sıkıntı yaşamadan bunları güzel bir şekilde bakıp yavru alacağız. Gerekirse hele alışkın bir kuş çıkaracağım bu yavrulardan. O şekilde muhabbet kuşu nasıl ele alıştırılır, nasıl konuşturulur adlı videolar da gelecek. Bu şekilde benim söylemek istediklerim. Sizlerin söylemek istedikleri varsa yorum olarak belirtebilirsiniz. Bütün yorumlara geç de olsa dönüş sağlıyorum, okuyorum. Onun için hiçbir şüpheniz olmasın. Yorumlarda isteklerinizi, düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar.